Herkese merhaba, ben Mert. Eşim Beyza ile birlikte hazırladığımız meslek bilgilendirme kanalımıza hoş geldiniz. Bugünün mesleği mali müşavirlik. Bu videoda mali müşavir kime denir, görev ve sorumlulukları nelerdir, nasıl mali müşavir olabiliriz, şartları nelerdir, ne kadar maaş alınır, kaç saat çalışır gibi ve daha fazla soruların cevaplarını rahatlıkla bulacaksınız. Mali müşavir, ticari işletmelerin ve ticari yerlerin muhasebe ile ilgili bütün finansal hizmetlerini yapan kişiye verilen isimdir. Mali müşavirler ise iki gruba ayrılır. Bunlar da yeminli mali müşavir ve serbest muhasebeci mali müşaviridir. Ne yazık ki her üniversite mezunu mali müşavir olamıyor. Çünkü belirli bölümlerden mezun olmak mali müşavir olmanın şartları arasında yer alıyor. Üniversitelerin işletme, iktisat, maliye, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler, ekonometri, çalışma ekonomisi, siyaset bilimi, ekonomi, bankacılık ve sermaye piyasası, bankacılık ve finans lisans bölümlerinden mezun olan kişiler mali müşavir olabilirler. Mezun oldunuz, ardından yaşadığınız ilin serbest muhasebeci mali müşavir odasına staja başlama sınavı için başvurmanız gerekiyor. Ardından sınav için çalışmaya başlayabilirsiniz. Farklı alanlardaki bilgi birikimlerinizi ölçen bu sınavdan geçmek için almanız gereken puanın 60 ya da üzeri olması gerekiyor. Tabi bunun yanı sıra meslek mensubu olabilmeniz için aranan bazı şartlar da var. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, medeni hakları kullanma ehliyetine sahip olmak, kamu haklarından mahrum bırakılmamış olmak, ceza ve disiplin soruşturması sebebiyle memuriyetin sonlanmamış olması ve 5 yıldan daha fazla ceza almamış ve hüküm giymemiş olmak. Sınavı kazandınız. Ardından stajyer olarak mesleğinize adım atabilirsiniz. Üstelik dilerseniz bir mali müşavirin yanında, dilerseniz de şirketin mali müşavirinin onayını alarak herhangi bir şirkette muhasebeci olarak çalışabilirsiniz. 3 yıl sürecek olan stajyerlik döneminde çok şey öğreneceğinize eminiz. Fakat bu dönemde maddi ve manevi olarak hayal ettiğinizi bulamazsanız da motivasyonunuzu sakın kaybetmeyin. İncelemek isterseniz açıklama kısmına serbest muhasebeci mali müşavirlik staj yönetmeliği linkini bırakacağım. Oradan alabilirsiniz. Evet, 3 yılın sonunda son bir sınav daha sizi bekliyor. Serbest muhasebeci mali müşavir yeterlilik sınavı. Hiç merak etmeyin. Yazılı olan bu sınav birkaç yıl önce girdiğiniz stajyerlik sınavıyla hemen hemen aynı. Yapmanız gereken sadece stajyerlik döneminizde düzenli bir şekilde sınava çalışmak. Hatta dilerseniz sınava hazırlanma aşamasında bir kursa giderek eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Serbest muhasebeci mali müşavirlik sınavını geçtikten sonra şartları size uyan bir şirket ile anlaşıp serbest muhasebeci mali müşavir olarak hizmet verebilirsiniz. Yeminli mali müşavirden bahsedecek olursak, yeminli mali müşavir ve serbest muhasebeci mali müşavir birbirinden farklı kavramlardır. Yeminli mali müşavir, serbest muhasebeci mali müşavirin yaptıklarına ek olarak tasdik işlemlerini de yapabilir. Peki yeminli mali müşavir olabilmek için hangi şartlar aranır? En az 10 yıl serbest muhasebeci mali müşavirlik yapmış olmak, yeminli müşavirlik sınavından başarıyla geçmek, sınav sonrasında yeminli mali müşavirlik ruhsatını almış olmak, serbest muhasebeci mali müşavirlik unvanını alan herkes bir şirkete bağlı olmadan çalışabilir. Serbest muhasebeci mali müşavirler tercihlerine göre iki farklı şekilde görev yapabilirler. Bunlar bağımsız serbest muhasebeci mali müşavirlik, Bir şirkette kadrolu olarak değil, kendi bürosunda mali müşavirlik yapan serbest muhasebeci mali müşavir anlamına gelir. Bağımsız bir şirkette serbest muhasebeci mali müşavir olarak görevinizi icra edebilmek için kendi muhasebe büronuzun olması gerekir. Büro açabilmek için ise bağlı olduğunuz odadan büro tescil belgesi almanız gerekir. Ayrıca birden fazla meslek mensubu ile bir araya gelerek de ortak bir ofis açmanız da mümkündür. Bağımlı serbest muhasebeci mali müşavirlik özel bir şirkette çalışan mali müşavirleri ifade eder. Bağımlı bir serbest muhasebeci mali müşavir çalıştığı şirketin dışında başka bir yerin mali müşavirliğini yapamaz. Bu durum yasalar ile engellenmektedir. Serbest muhasebeci, mali müşavir maaş konusunda çalışan firmaya ve mali müşavirin yetkilerine göre çok farklılık gösterebilmektedir. Ortalama maaş olarak 56.000 TL diyebiliriz. Fakat birçok faktöre göre değişiklik göstererek 140.000 TL'ye kadar yükseldiğini söylemekte de fayda var. Faydalı bir video olduğunu umuyorum arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.